Hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar. Bursa'dayız yine. Bu kez Gemlik'teyiz. Gemlik Otogar Şubesi'nde Onur Market'in söyleyen kazanacak. Önce bir güzel mağazamızı gezelim, bir selam verelim, sonra kazandırmaya başlayalım dostlar. İzdon Breke Yes Kamara Brejne Vijne Kako Sipilis.
İzon Brekeyes Kamara Bireveş Dako Yes Kveris.
İzliyor. Biraz daha kamera. Yok yok.
İzlon Breki, Yeş Kamare, gerisi yok yani.
İzlamire kıyaş kamara gerisi yok.
Hanımefendiler, beyefendiler, ne yazık ki Gemlik'ten ayrılma vakti. Gemlik'te Onur Market'in otogar şubesindeydik. Her an karşınıza çıkabilirim. Onur Market'in bir şubesinde dostlar. Söylerseniz kazanıyorsunuz. Ne yazık ki Ali ve Derçi. Bir sonraki şubede görüşelim. Hoşçakalın.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.